Saç ekiminden sonra iz kalıp kalmaması tamamen ekibin becerisine bağlı bir durumdur. Saç ekiminden sonra genelde biz bir iz kalma durumunu görmüyoruz. Ancak en sık problem arka tarafta saçın alındığı bölgede bir iz kalabiliyor. Bu da kimlerde oluyor? Saç ekimi profesyoneli olmayan ya da doktor olmayan birisine gittiğinizde size şunu söylerler. Size 5000 kök ekeceğim, 7000 kök ekeceğim, 6000 kök ekeceğim. Yani saç ekimini şeye bağlıyorlar. Alınan greft ve sayısına, ekilen sayıya bağlıyorlar. Bu kökler biz dışarıdan almıyoruz ya da bir başka kimseden almıyoruz. Tabii ki sizden alıyoruz. Peki 7000 kök demek ne demek? 7000 kök demek kafanın arka tarafında 7000 tane delik demektir. 7000 tane yara demektir. Yara sayısı ne kadar çok olursa iz kalma oranı da o kadar çok oluyor. O nedenle kişi bunu bilmeyebilir, saç ektirmek isteyen kişi bunu bilmeyebilir. Ancak bir doktora saçını ektirecekse doktor bunu bilir. Doku sizden öcünü alır. Bunu unutmayın. Şu demektir yani dokuya saygı gösterin, cilde saygı gösterin, cildi fazla tahrip etmeyin, ciltten çok aşırı derecede kök almayın. Yoksa cilt sizden öcünü alır ve orada iz kalır. Ancak bunun haricinde çok kök almazsanız, greft almazsanız iz kalma riski hemen hemen hiç yoktur. Merhaba, ben Doktor Ahmet Demir, medikal estetik ve saç ekim doktoruyum. Bu tarz soruların cevabını merak ediyorsanız bizi takip etmeye devam edin.